Bu film sadece Allah rızası için hazırlanmıştır. Bu yüzden bu filmin kopyalanmasında ve dağıtılmasında hiçbir sakınca yoktur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم ان زلزله الساعه شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعه عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد إن إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة Kıyamet günü mutlaka gelecektir. Bu konuda hiçbir kuşku yoktur. Ama insanların çoğu buna inanmamaktadır. Kulakları sağır edecek kıyamet gürültüsü geldiği zaman. O günde kişi kardeşinden, anasından, babasından, karısından ve çocuklarından kaçar. O gün onlardan herkesin kendisine yetecek bir işi vardır. Sura bir defa üfürüldüğü, yer ve dağlar kaldırılıp bir tek çarpışla darmadağın edildikleri zaman, işte o gün olacak olur, kıyamet kopar. Gök yarılır, o gün zayıflar düzeni bozulur. Eğer inkar edecek olursanız, çocukları ihtiyarlatacak olan o günün azabından kendinizi nasıl koruyacaksınız? Çünkü o günün şiddetinden gök parçalanacak ve böylece Allah'ın vaadi yerine gelmiş olacaktır. İşte bu bir öğüttür. O halde kim dilerse Rabbine ulaştıran bir yol tutar. وَاِنَّ قَرْيَةً اِلَّا نَحْنُ مُرْكِبُو كُرَا بَعْدَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ اَوْ مُعَذِّبُهَا اَوْ مُعَذِّبُهَا عَذَابًا شَدِيدًا كَانَ ذَلِكَ فِي الْكِتَابِ مَسْطُورًا Bu dünya hayatı bir eğlence ve bir oyundan başka bir şey değildir Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi. Hayır. Siz çabucak geçen şu dünya hayatını seviyorsunuz da ahireti bırakıyorsunuz. Yeryüzünde bulunan herkes yok olacaktır. Ancak yüce ve ikram sahibi olan Rabbinin varlığı baki kalacaktır. Allah katından geri çevrilmesi mümkün olmayan bir günün gelmesinden önce Rabbinizin çağrısına uyun. Çünkü o gün sizin ne sığınacak bir yeriniz olacak ne de yaptıklarınızı inkar etmeye gücünüz yetecektir. Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki, onun bilgisi yalnızca Rabbimin katındadır. Bu yüzden onun zamanını ondan başkası açıklayamaz. O göklere de yere de ağır gelmiştir. O size ansızın gelecektir. Onlar sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki, onun bilgisi yalnızca Allah'ın katındadır. Ama insanların çoğu bilmezler. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير Hepimizin dönüşü yalnız O'nadır. Bu Allah'ın gerçek bir vaadidir. O önce yoktan yaratır, sonra da iman edip salih amel işleyenleri adaletle mükafatlandırmak için onları tekrar diriltir. İnkar edenlere gelince, inkar etmelerine karşılık onlar için kaynar bir içecek ve acı bir azap vardır.'' ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا Biz bir kemik yığını ve ufalanmış bir toprak olduğumuz zaman mı yeni bir yaratılışla tekrar diriltileceğiz dediler. De ki, ister taş olun, ister demir, isterse gönlünüzde büyüyen herhangi bir yaratık olun, mutlaka diriltileceksiniz. Onlar, o halde bizi kim tekrar diriltecek diyeceklerdir. De ki, sizi ilk defa yaratan Allah diriltecektir. Onlar sana alayla alayla başlarını sallayacaklar ve o dirilme işi ne zaman diyeceklerdir. Sendeki yakın olması umulur. Allah'ın sizi çağıracağı günde ona hamd ile çağrısına uyarsınız ve kabirlerinizde pek az bir zaman kaldığınızı sanırsınız. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد لا أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأن على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور إنسان، bizim onu bir nutfeden yarattığımızı görmüyor mu? Bir de bakarsın ki o karşımıza apaçık bir düşman olarak çıkmıştır. Şimdi o kendi yaratılışını unutup, şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyerek bize bir örnek getirmektedir. Peki, onları ilk kez yaratmış olan diriltecektir. Çünkü o her türlü yaratmayı çok iyi bilendir. Allah'ın rahmetinin eserlerine bak. Yeryüzünü ölümünden sonra nasıl canlandırıyor? Şüphesiz ki o ölüleri de böyle diriltecektir. Onun her şeye gücü yeter. Allah insanların canlarını ölümleri anında, ölmeyenlerin canlarını ise uykudayken alır. Ölümlerine hükmettiklerinin canlarını yanında tutar, uykuda olanlarınkini ise belli bir süreye kadar salıverir. Bunda hiç kuşkusuz düşünen bir toplum için ibretler vardır.'' أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّ بِقَادِرٍ عَلَى أَن يُحْيِيَ الْمَوْتَى بَلَى إِنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ elenince Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde kim varsa hepsi düşüp ölür. Sonra sura ikinci defa üflenince hemen hepsi ayağa kalkıp baka kalırlar. En يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا يخرجون من جراد منتشر مهطعين الداع O gün yer yarılır, insanlar kabirlerinden çabucak çıkarlar. İşte bu... Bize göre kolay bir toplanmadır. Sura üfürülünce onlar kabirlerinden kalkıp rablerine doğru koşup giderler. O zaman eyvah bize, bizi kabirlerimizden kim diriltip kaldırdı? İşte rahman olan Allah'ın vaad ettiği budur. Demek peygamberler doğru söylemiş derler. O ancak korkunç bir gürültüdür. Arkasından onlar hemen toplanır, huzurumuza getirilirler. Yoksa siz, bizim sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülüp getirilmeyeceğiniz mi sanmıştınız? <laughs> Onların kabirlerinden kalkacakları gün onlarla ilgili hiçbir şey Allah'a gizli kalmayacaktır. Bugün hükümranlık kimindir? bir olan, her şeye egemen bulunan Allah'ındır. O gün herkese kazandığının karşılığı verilecektir. Çünkü o gün asla haksızlık yoktur. Onları yaklaşan kıyamet gününün tehlikesine karşı uyar. O gün yürekler korkudan adeta gırtlaklara dayanmış, onlar da yutkunup dururlar. <laughs> zalimler için ne candan bir dost ne de sözü dinlenir bir şefaatçi vardır. قد خسر الذين كذبوا إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وعرضوا على İnsanların hesaba çekilecekleri zaman yaklaşmıştır. Oysa onlar yine de aldırmazlık içinde yüz çevirmektedirler. Biz her insanın amelini kendi boynuna doladık. Kıyamet günü de onun için açılmış olarak bulacağı bir kitap çıkaracağız. O insana oku kitabını. Bugün hesap görücü olarak kendi nefsin sana yeter diyeceğiz. <Sessizlik> ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها Siz o gün hesap için Allah'ın huzuruna çıkarılırsınız. Sizden hiçbir şey ona gizli kalmaz. Amel defteri sağ tarafından verilen "Gelin defterimi okuyun. Çünkü ben zaten hesabımla karşılaşacağımı biliyordum." diyecektir. Artık o, meyveleri sarkmış olan yüksek bir cennette hoşnut olacağı bir hayat içindedir. Cennettekilere geçmiş günlerde yaptıklarınızın mükafatı olarak yiyin, için, afiyet olsun denir. Amel defteri sol tarafından verilense, keşke bana defterim hiç verilmeseydi. Hesabım da ne olduğunu hiç bilmeseydim. Keşke ölüm her şeyin sonu olsaydı. Malım bana hiçbir yarar sağlamadı. Gücüm de benden yok olup gitti diyecektir. Allah zebanilere şöyle der. Tutun, bağlayın onu. Sonra kendisini cehenneme atın. Sonra da boyu yetmiş arşın uzunluğundaki bir zincire vurup oraya sokun. Çünkü o yüce Allah'a inanmıyordu. Yoksulu doyurmaya da teşvik etmiyordu. Bu yüzden bugün onun burada candan bir dostu yoktur. Sadece günahkarların yiyeceği kanlı irinden başka bir yemeği de yoktur. Biz kıyamet günü için doğru teraziler kurarız. Hiç kimse haksızlığa uğratılmaz. Yapılan iş hardal tanesi ağırlığınca bile olsa onu getiririz. Biz hesap görücü olarak yeteriz. Altyazı <laughs> M.K. خَفَّتْ مَوَازِينُهُ بِمَا Herkesin yaptığı iyiliği ve yaptığı kötülüğü hazır bulacağı günde, kişi kötülükleriyle kendi arasında uzak bir mesafe bulunmasını isteyecektir. Allah sizi kendisinden sakındırır. Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. Vücuhu yevme izin لفضيلة قَتَرَه أُولَئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ